Artebella örümcek çatlatmaları cam yüzeylerde beraberce uygulayacağız. Step bir dediğimiz ilk süreceğimiz boyamız e, beyaz renktedir. Step iki olarak kullanacağımız e, boyalarımız e, çeşitli renklerde mevcuttur. Ben burada şimdi size kırmızı renkle uygulama yapacağım. E, daha sonra metalik boyalarla veya simli boyalarla çatlakların arası girilerek e, dekoratif görüntüler verebileceğiz. Şimdi step bir boyamızı cam yüzeye arzu ettiğiniz oranda sürüyorsunuz. Yani kalın da ince de sürebilirsiniz. Sürüş yönü önemli değil. Cam yüzeylerde çalışırken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Kolonyalı mendillerle cam yüzeyleri silmeyelim. E, sabunlu bezlerle silmeyelim. Sabunla yıkamayalım. Duru suyla cam objelerimizi yıkayıp daha sonra uygulamalarımıza başlayabiliriz. Evet, yüzeyi tamamen çatlatma step bir verniğimizi uygulayarak zemini hazırlıyoruz. Yine sekiz saatlik bir kuruma süresi yeterlidir. İstediğiniz yönde boyamızı hareket ettirip rahat bir çalışma imkanı sağladığını görebilirsiniz boyanın. Evet. Bakın sürdükten sonra dahi fırça izinin kaybolduğunu siz de uygulamalarınız esnasında rahatlıkla görebilirsiniz. Step bir, Artebella örümcek çatlatmamızı cam yüzeye sürdükten sonra Step iki renkli olan Step iki örümcek çatlatma boyamızı üzerine uyguluyoruz. Yine çok yön tayin etmiyoruz. Kalın sürersek iri iri çatlaklar oluşacak. İnce sürersek ince çatlaklar oluşacak.
Birkaç renk örümcek çatlatmayı karıştırdığında step iki dediğimiz verniğimiz renkli oluyor. Ee, ben bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi e, hiç fırça izi kalmıyor dikkat ederseniz. Ne kadar yoğunlukla sürersek sürelim, Artebella örümcek çatlatmaların özelliğinden dolayı hiç fırça izi kalmıyor. Bize çalışmalarımızda çok büyük kolaylık sağlıyor. Kırmızı renkli step iki örümcek çatlatmamızı uyguladıktan sonra e, Artebella metalik boyamızı çatlatmaların arasından girerek uyguluyoruz. Ben size şöyle göstereyim bakın. Evet. Daha sonra kurumaya bırakıyoruz. Boyamız kuruduktan sonra Artebella su bazlı vernik ile metalik boyanın arkasından vernik yapıyoruz. Koruma altına alıyoruz boyamızı. Her çalışmamızda olduğu gibi. Artebella örümcek çatlatmamızı kırmızı renkte ve metalik boyamızla altın rengiyle cam yüzeyde çalıştık. Vernikledik. Görüntümüz bu şekilde çıkıyor. Umarım beğenmişsinizdir.